Üniversitemiz Burdur Gelişim Merkezi iş dünyasına önemli bir hizmet daha sunuyor. İş Adamı Okulu projesi kapsamında ilimizin saygın iş adamlarına işlerini daha etkin yönetmelerine yardımcı olacak pratik bilgiler içeren seminerler vermeye başlıyor. Burdur Gelişim Merkezi ilk seminerini 20 Nisan Çarşamba günü verecek. Üniversitemiz Burdur Gelişim Merkezi Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Ali Murat Alparslan konu hakkında şöyle konuştu.
Burdur Gelişim Enstitüsü'nün yeni iş modeli bir iş adamı okulu açmak oldu. Biz Burdur Gelişim Enstitüsü'nde sektörümüzle iç içe olmaktan, sektörümüze yön vermekten, sektörümüzdeki aktörleri eğitmekten sorumlu bir birim olarak bir iş adamı okulu kuruyoruz. Bu iş adamı okulunda iş adamlarımıza almaları gereken üst düzey eğitim modülleri hazırlıyoruz. Ve bu eğitim modüllerimize de hem üniversitemizden hem de Türkiye'nin birçok üniversitesinden uzman alanında iyi olan akademisyenlerimizi Burdur Gelişim Enstitüsü'ne davet ediyoruz. Buradaki amacımız ne? İş adamlarımızın üst yönetim bağlamında vizyonlarını genişletmek, önemli konularda daha eğitimli, daha farkında olmalarını sağlamak ve böylece onlarla aslında üniversitemizin üstüne düşen misyonu yerine getirmek. Bu misyonu yerine getirirken de Burdur Gelişim Enstitüsü'nün bu programı sistematik bir şekilde bir okul olarak tasarladı. Bir takvimi var, çeşitli görüştüğümüz akademisyenler var ve belirlediğimiz eğitim modülleri var. Tabii biz bu eğitim modüllerini kısmen sahadaki ihtiyaçlara göre de tasarlıyoruz. Bu konulardan biri yönetim kararlarında muhasebe verilerinin kullanılması üzerineydi ve ilk modülümüzü de bu bağlamda tasarladık. Üst yönetime muhasebe verilerini yönetim kararlarında nasıl daha iyi kullanabilirler, nasıl daha etkin bir veri yönetim yapabilirler, bunları ifade eden bir eğitim vereceğiz. Bu eğitimimizi rektör danışmanımız Doçent Doktor Hüseyin Dalgar hocamız verecek. Yine akabinde bir hafta sonrasında Süleyman Demirel Üniversitesi'nden Yardım Doçent Doktor Ömer Lütfü Antalyalı hocamız buraya eğitim için gelecek. Ömer Lütfü Antalyalı hocamız da çok değerli. Hatta Harvard Business dergisinde iki tane makalesi yayınlanmış çok değerli bir hocamız. Birçok işletmeye danışmanlık yapmış bir hocamız. İşte bunun gibi biz birçok hocamızı kendi üniversitemizden ve diğer üniversitelerden birçok hocamızı buraya davet edip burada iş adamlarımızla buluşturmak istiyoruz. Onlara modül modül eğitimler aktarmalarını istiyoruz ve bunu da herhangi bir karşılık beklemeden yapıyoruz.
Eğitimler bu hafta çarşamba günü 20 Nisan çarşamba günü saat 2'de başlıyor. Ve bu eğitimleri biz her hafta bir eğitim olarak tasarlamayı veya 2 haftada bir eğitim olarak tasarlamayı planlıyoruz. Ama bu haftaki eğitimimiz 20 Nisan çarşamba günü saat 2'de ve bir sonraki hafta yine eğitimimiz var. Bu eğitimimizde 28 Nisan Perşembe günü öğleden sonra 2'de başlayacak. Bu eğitimimizin içeriği de etkili yöneticinin en temel 4 özelliği. Bunu ifade edecek Sayın Hocamız.